Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, iki bin yirmi altının ilk vlogunu size çekmek bulunmaktayım. Çekmiş oluyorum şu anda. <laughs> Heyecanla konuşamadım. <laughs>
Aa, çantalar yeni gelmiş bak. Aa, yüz lira.
Evet. Çanta mı alacaksın?
Bakalım gel.
Az önce bana hediye aldı. Bana kitlemeye çalıştı poşetleri ama almadım. Taşısın abi, ben niye taşıyayım? Bana vereceği gün alırım. Aa, aa, çantalara bak, çantalara gel. Arkadaşlar Beşiktaş'ta burayı bilmeyen var mı ya bak. Bak yüz elli lira çantalar var.
yüz lira.
Çeşit çeşit. yüz mü yüz elli mi?
yüz elli, yüz yazıyor orada. Bak bakayım.
Nasıl ya? Nakite özel yüz.
yüz mü?
Nakite özel yüz. Çok iyi. üç beş tane de ben alayım. Güzel <laughs> burası.
Kendine mi alıyorsun? Nasıl bu?
Aa bakın. yüz liraya şöyle bir şey alamazsınız arkadaşlar.
Fark ettin mi, tırnaklarımı çıkarttım.
Evet güzel olmuş. Ben bunu alırım galiba ya kendim. <laughs> Hadi al da çıkalım. Açarım yine. Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Migros'ta Jet Photo diye bir şey bulduk böyle. Görüntü kapandı. Şöyle açayım. Jet Photo on lira arkadaşlar. on liraya buradan Samsung, e, Apple bilmem ne bütün cihazlarınızı bağlayabiliyorsunuz ve abi inanılmaz fotoğraflar çıkartıyor. Bakın. Annemle şöyle bir fotoğrafımızı çıkardım ve dijital baskı gibi gerçekten on numara. Bakın. Abi şuna bakar mısınız? on liraya çıkıyor. Migros'ta. Arkadaşlar kesinlikle e, gelip çıkartabilirsiniz. Şimdi ben dokuz on tane çıkarttım. Ceren de gitti bir e, dört beş tane de o çıkaracak. Şu anda ödeme yapıyor. Buradan fotoğrafları yüklüyorsunuz. Size verilen fişle gidiyorsunuz, ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda Beşiktaş'ın en ucuz makarnacısına gidiyoruz. Gramı yok, yüz gramı on liraydı değil mi? yüz gram on lira, bir kilo makarna alırsanız bir kilo. Acayip enteresan bir yer. Ee, adresini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da ekranda geldi şu anda. Şu köşeye koydum. Size yolu gösteriyorum. Zaten İstanbul'ların aşina olduğu bir sokak. Akaretlerden ileri yürüyorsunuz. Evet. Kapısında kuyruklar oluyor genelde.
Burası zaten.
Evet.
Burası değil, biraz daha ileri. Panda bir şeyliydi. Panda.
Aa burası. Aha burası. On, oh. Aa burada.
Menüye de bakacağım.
Sos. Domates, yoğurt. Fiyatlar bu şekilde. <coughs>
Bekle ben de çekeceğim.
Yoğurt, jalapeno, peynir, zeytin, mısır yok. Ne domates, fesleğen, kremalı mantar.
Önden geçeceğim.
Evet arkadaşlar, tabağımızı aldık şöyle. Evet arkadaşlar, tabağımızı aldık şöyle. Şu tabak arkadaşlar, bakın şöyle kaldırayım. dört yüz gram aldım ben. kırk lira. İki sos, iki kepçede sos aldım. Sosun tanesi yirmi lira. on üç liraya da soslar var. yirmi de sos desek kırk. Makarna kırk, seksen lira. seksen liraya şöyle e, daba duba doyabileceğiniz bir tabak alabiliyorsunuz. E, kesinlikle öneririm buraya gelmenizi. Adres zaten koymuştum videonun başında. Şimdi bana afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, makarnacıdan çıktık şimdi. Yine Beşiktaş'ta akaretlerde olan e, waffle'cıya gideceğiz. Burada waffle artı limonata veyahut da kahve iki yüz T L. Burası da gerçekten gençler arasında çok sevilen bir yer. Şimdi orayı da göstereceğim size ama tam fiyat performans iki yüz liraya alabileceğiniz en güzel tatlı arkadaşlar. Öyle değil mi Ceren?
Evet.
Gidiyoruz. Orada açacağım. Evet arkadaşlar, geldik şöyle siparişimizi verdik. Biz kendin yarat aldık, brownie aldık. Şu va- kalkmıyor sana yemin ediyorum var ya, bir kiloya yakın.
Oha.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kesinlikle öneriyorum. Tadı, lezzeti de on numara.
Bu da yeni çıkmış ama.
Evet, bu brownie'li olanı biz brownie'liden söyledik. Yemek için sabırsızlanıyorum. Biz, bize afiyet olsun. Herkese selam arkadaşlar. Şu anda waffle'cıdan çıktık. Tıka basa doyduk zaten. Bir kova bayağı dolu, neredeyse bir kiloya yakın.
İki kişi bir kişilik söyleyin.
Evet.
Kesinlikle.
İki kişiyseniz bir tane kova yeterli olacaktır. Bayağı güzel, doyurucu. Bayağı da şiştik ya. Sıra da vardı önünde ya. Yani bugün hafta içi olmasına rağmen sıra var. Normalde hafta sonları çok sıra olur orası. Orada.
Bayağı ünlendi ya işte.
Evet.
Bayağı böyle popüler oldu ya.
Evet. Halk arasında bayağı seviliyor orası. Güzel bir yer.
Bir de bu brownie'si çok güzelmiş. Normal waffle da güzel ama
Evet, şimdi bu waffle var. Bir de waffle ekmeği yerine brownie'li alabiliyorsunuz. Brownie'li olan da gayet başarılıydı.
tek demiyorlar işte yani.
Evet.
İçeri mi girsek?
İyiydi.
İçeride.
Hadi gel girelim. Bir de kokoreç atmamız yok mu?
Hayır, kusacağım artık, saçmalama.
Ben de kusacağım. Ee. <laughs> Ne kadar koymayayım ya. <laughs> Yani biz kaçtık.